Dur şunu kaldır, şunu kaldır. Şunu kaldır. Hadi. Na, bak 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 bak. Bak bak bak. Ne yapıyorsun sen ya? Ne yapıyorsun? A. Seni bağır bağırım seni. Seni böyle ısırma ısırma. Isırma lan. Seni böyle ah hadi gel gel. Hadi hadi. Ah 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 ah. Isırma ısırma ısırma. Al al al. Al hadi al. Hey. Bak. Ay. Hadi hadi hadi. Hadi lan. Hadi. Vurma vurma vurma. Vurma valla ağzını burnunu kırarım senin ha bak. Böyle ha böyle. Aha ısırdı vallahi ısırdı. Hii. Senin boğazını böyle tutar söyle böyle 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 böyle. Gel. Hadi. Vallahi boğarım seni ha. Gel. Ver elini ver. Hadi ısır. Al. Al ısır gel buraya gel. Boy mu seni? Boy mu lan seni? Ha? Böyle. Kızdın mı? Al hadi al.
Bir zarar gelmeyeceğini biliyor kendisi.
Allah ağzını bak. Bak böyle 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 böyle. Bak memelerini sıkarım senin lan. Ha? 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 Hadi. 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 Hadi al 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 al. Al. Vurma vurma vurma. Ha sen dört bacağını kullanıyorsun ha. Hadi. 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 Ne bak boğarım. Al tamam al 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 ye al al. Boğarım seni lan. Lan seni boğarım lan. Lan seni boğarım lan. Düşeceksin gel buraya gel. Hadi.
Kızdırma kızdırma. Gelirsin bana Mehmet, yapma.
Evet, oyun yapıyor, oyun yapıyor, oyun yapıyor.
Buyur. Ha, ne oluyor?
İsterse, isterse batırır sana.
He.
Senden bir zarar geleceğine inansa pençe atar o.
Neyse, üçü verdi, iki verdi.
O, o da oyun yapıyor.
Üçü verdi.
<laughs> Bunlar yaratılışı hep oyun ya. Bak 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 bak.
Bak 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 bak. Bak. Bileğimiz bak bak nasıl sarılmış ya.
Kaplan, kaplan bu pezevenk, kaplan.
Mehmet sen çok iyi anlaşıyorsun bunlarla ya.
Abi kedileri seviyorum ya. Şimdi bak hareketlere bak bak bak.
Artık onun onun hakkıdır, hakkıdır. Bana bak artık bir salam al buradan, bir salam al.
Ah. Ah.
Hakkıdır.
Vallahi.
Yok bugün oruçlu bu.
Ha, bir salam al. Ha.
<laughs> Tipe bak.
Onun hakkı, hakkıdır artık.
Lan bırak telefonu. Vallahi telefonu tuttu ha.
Bir kediyle bu kadar oynayan bir insan ilk defa görüyorum. Vallahi.
Oynak kedi. Ey. <laughs>
<laughs>
Geliyor. Geliyor.
Bu ceket, bu ceket değişiyor mu? O zaman ben hastayım.
Vallahi ağzını burnunu ah.
Benim şimdi bir tane şey var.
Tuttu gene.
Ha?
Tişört var, bir tane şey var. Hatta var, üzerinde tişört var, gömlek var, bu var. Ama rengi ne kadar güzel. Allah nasıl yaratmış onu, ne güzel yaratmış. Şuraya bak ya. Bir gün balıkçı kedisi tırmaladı.
Bak burada ne var bak.
Yeşilköy'de.
Şşt.
Nasıl bakıyor bak.
Ee, elime alıyorum. <laughs>
Bırak. Sana salam vereyim mi?
Tamam mı?
Salam aslında bu olması lazım. O kadar kediyi sevdi.
Ver ver ver. Mehmet Hey Hasan abi.
Allah.
Bak bir parça ver bana.
Yok. Ama şimdi kan toka benziyor şey.
Yok yok o yer o yer.
Hasan abi.